Arkadaşlar şöyle bir oda buldum. Yukarıda bir yerde karakterimizin ilk karakterimiz daha doğrusu otaba bıraktık. Bu arada şöyle Bilge Kral'ın eldivenine basalım ki derecemiz artsın. Ben şimdi şamanımızı da buraya getireceğim. Bu odada A F K olarak otomatik hava bırakabiliriz karakterlerimizi. Bir bakalım nasıl kasılacaklar. Arkadaşlar şamanımızı da buraya getirdik. Şamanımız maalesef artık yapacak bir şey yok. Şimşek itemleri olmadığı için sürekli yatacak, kalkacak, yatacak, kalkacak ve savaşçımızı kutsayacak. O şekilde ayarladık. Birazcık daha az X P kasacak. Ancak zaten savaşçımız ilk etapta X P itemlerini takmadan kasılacağı için şamanımız yine savaştan birazcık daha hızlı level alacaktır. Çünkü malum biliyorsunuz ilk amacımız şu anda sıralamamızı yükseltip hava kılıcımızı P açmak. Daha sonrasında level olarak ilerleyeceğiz. Ben karakterlerimi bu şekilde koydum abi. Şimdi şamanımı da kaldırırım. Şamanımı da kutsar. Bir bırakalım. Bakalım artık yani sabaha kadar bu şekilde kasılacaklar burada. Potları modları her şey var. Her şeyleri hazır. İlk gecemiz bakalım nasıl geçecek sürgünde. Yani çok mutluyuz. Buraya gelene kadar ciddi anlamda zorlandık. Evet ep çektik birazcık ama emek de var arkadaşlar. Sadece ep değil. Bir miktar emek de var. Eğer şöyle buradan da şöyle güzel bir zehir kılıcı falan çıkartırsak yani kırk ortalama falan olur. otuz dokuz ortalama. Onu da sizinle beraber artı dokuza basacağız. Ben yandan yandan o parçaları da toparlıyorum. Bilginiz olsun. Diyerekten abi ben karakterlerimi bu şekilde bıraktım. Hadi bana iyi geceler abi. Evet arkadaşlar karakterimiz yetmiş dokuz level olmuş. Şamanımız da şu anda seksen bir level. İyi güzel kasılmışlar. Zalimden direkt tarafta kadar çıkmış. Ben de derim ki hemen geleyim. Bir tane bir ruh taşı patlatayım burada. Şöyle şunları da basalım bir ölmeden. Ruh taşımızı rahat rahat okuyalım. Tarafsız olalım sizin dediğiniz gibi. Hemen bir tane kötü ruh kombo okuyorum. Ruh taşımı da şöyle okuyorum. Hadi bakalım. Direkt P yap bizi. Yorma. P, P. Hava kılıcı perfect. <laughs> Arkadaşlar hayırlı ve uğurlu olsun. Sürgünde ilk denememizde de hava kılıcımızı Perfect Master yapmayı başardık. Ulan o kadar da itemleri ruha bağlamıştık ha. Hiç de gerek yok. Şöyle hemen beraber şu slotları temizleyeyim abi. Bir hava kılıcımızı yakalım böyle ağız tadıyla. Hadi bakalım. Abiler hemen yakmak istiyorum. Şöyle geldim. Hava kılıcımız. Ulan S P yokmuş. Aha yakabilirim galiba. Perfect Master. Hayırlı uğurlu olsun. Ay ne kadar güzel görünüyor ya. Bayılıyorum şu hava kılıcı Perfect. Abiler ben karakterleri şöyle bırakayım. Bir uyanayım bir sabah bir kendime geleyim. Malum birazcık hastayız. Bir toparlanayım kendime geleyim. Daha sonra karakterlerin bakımlarını yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar karakterimiz seksen level oldu. Şamanımızın neredeyse seksen iki level olacak. Ben bir şehre indim. Şehre indim. Neden indim abi? İlk etapta gidip Kızıl Orman'da birazcık sabah vaktinde metin kesmemiz lazım. Çünkü neredeyse hiç hırsızın eldiveni kalmadı. E T P karakterleri şu anda boş geçiyor. Onlar için abi hızlıdan bir Kızıl Orman'da eldiven düşmemiz lazım. Onun dışında potlarımızı tazeleyeceğiz. Ve malum biliyorsunuz hava kılıcımızı perfectleşmek için çıkmıştık. O yüzden de çok X P üzerimize yüklememiştik. Şimdi X P itemlerimizi falan da alacağız ama öncesinde abi. Şöyle şu mereti ben bir yakayım ya.
Ben mi yakayım ya? Hak ettim ya. <laughs> Abi hayırlı uğurlu olsun. Hava kılıcımızı başarıyla perfectleşmeyi başardık. E artık sırada diğer skill'lerimiz var. Belki diğer skill'lerimizi perfect açmayız. Niye diyeceksiniz abi? Çünkü yukarı level'larda, üst level'larda yani böyle artık şampiyona doğru e, tekrardan güçlü beden geçmeyi düşünüyorum. Çünkü o level'larda savunmaya, yani ataktan çok savunmaya ihtiyacımız oluyor. Benim gözlemlediğim o. O yüzden diğer skill'leri perfectleşme gibi bir niyetim yok. Bir de oraya para harcamayalım abi. Şimdi günümüze dönelim. Arkadaşlar ben hemen gideyim bir potlarımı alayım. Bir şu siyah çelimi de alayım depodan. Gidelim birazcık Kızıl Orman'da metin farmı yapalım ki hırsızın eldiveni düşürelim. Evet şöyle ilk metinimizi bulduk. Hemen hırsızın eldivenine takalım abi. Bakalım ilk metinden alabileceğiz mi? Ne kadar hızlı toparlarsak bizim için o kadar iyi. Çünkü sürgüne o kadar hızlı çıkarız. Simyalarımız etkin, her şey etkin. Bir taraftan ejderha taş parçası görevini de yapacağız abi. Şöyle bir bakalım. Ben bir metinleri farmlayayım abi. Ondan sonra ne kadar hırsızın eldiveni elde ettiysek sizlere de gösteririm. Evet ilk metinden başarılı hırsın eldivenini çıkarttık abi. Ama yerde kalsanım. Aynen öyle. Şöyle alalım. Hırsın eldivenini başarılı bir şekilde çıkarttık abi. Devam. Umarım diğer metinlerden de bu kadar hızlı çıkartırız. Evet ikinci metinimizi de bulduk abi. Ulan bu saatte bile deli gibi metin kesenler var. Deli gibi metinimizi K S atan insanlar var. Yani Allah yardımcımız olsun abi. Şöyle ikinci metinimize de saldıralım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapmaya başlayacağız sizle beraber. Malum biliyorsunuz bu av görevlerine güncelleme geldi. Artık direkt seviyemizdeki av görevlerine başlayabiliyoruz. Ben de ilk av görevimizi aldım. Bizden tam altmış beş tane kırmızı kötü ağaç öldürmemizi istiyor Kızıl Orman'da. Biz de zaten şu anda Kızıl Orman'da metin farmı yapıyoruz. Bu görevi çok hızlı bir şekilde yaparız diye düşündüm. Bundan sonraki av görevlerini de beraber tamamlayacağız. Hem bize içerik olur hem de ben gerçekten merak ediyordum bu level'lardaki av görevlerini. Birlikte onları da tamamlamış oluruz. Şöyle metinlerin spamlanmasını beklerken abi dedim ki burada biz görevimizi tamamlarız. Daha yeni kestik metinleri çünkü. Şöyle bakalım. Evet. Doğruları bunlar abi. Bu yeşillerden kesmemiz lazım. Ben bir taraftan metin ararken bir taraftan da görevimi yapacağım abi. Bittiği zaman ödülümüzü beraber alırız. Yani arkadaşlar oyunda tamamen kötü insanlar yok. Şöyle Noreş adlı bir kardeşimiz var. Hem de izleyicimizmiş. Bir tane metin bulmuş. Gel sen kes dedi. Ben kesmiyorum. Hırsın eldivenine ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Sağ olsun metini bana saldı. Ben de hemen gideyim metini keseyim abi. Bir taraftan da görevimizi yaparız. Buradan da Noreş'e selamlar olsun. Çok teşekkür ederiz Noreş. Evet arkadaşlar Kızıl Orman'daki farmımızı tamamladık. Toplamda beş tane şöyle hırsın eldiveni var. Bunlar artık E T P karakterlerimizi belli bir süre daha götürür. Ben bu arada Korluklar Konusu görevini de yaptım. Bunun dışında abi av görevimizi de tamamladık. Hemen şöyle göstereyim size. Bize toplamda yüzde on beş tecrübe puanı verdi. Bayağı da verdi baksanıza. kırk üç milyon tecrübe puanı verdi. Oo, bu görevleri yapmak aslında önemli. Keşke var yetmiş dokuzu falan da yapabilseydim. Neyse. Av görevlerimizi artık yapacağız abi. Bir tane de bağlı zehir kılıcı verdi. Kaç ortalama zarar verdi abi bunu bize? Bakıyoruz. sekiz ortalama zarar falan. Bunu herhalde efsun mefsun hiçbir şey atamıyoruz. yüz elli saldırı değil. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani bu güzel geldi. Neden diyeceksiniz? Şunun böyle iki günü kalmıştı. Ben de nasıl yaparım nasıl ederim falan diye düşünüyordum. Şunun hasarını da bir yukarıda test ederiz. Acaba buna taş maş atılıyor mu? Hiçbir şey atılmıyor. Dümdüz böyle bir zehir kılıcı. E, hayırlı uğurlu olsun bakalım. Yukarıda bir deneriz. Damage'i falan yüksek mi? Çünkü saldırı değeri elimizdekinden bir tık daha yüksek görünüyor.
Arkadaşlar klasik balık sabahlarımızdan bir tanesi de daha beraberiz tekrardan. Bugün günlerden çarşamba, yine erken uyandık abi, balık tutmaya başlıyoruz. Umarım bol bol bir hasılat elde ederiz diyerekten seriden oltamı sallayayım rastgele. Dostlar etkinliğin yarısına geldik. Şöyle bin tane balık yapboz sandığımız oldu. Ben birazcık şu gözleri bir dinlendireyim. Daha sonra kasmaya devam edeceğim. Bu arada söylemeyi de unuttuk. Karakterimiz şu anda seksen üç level. yetmiş beşten sonra seksen üç level'a kadar, yani bir gün içerisinde geldik. Çok hızlı bir şekilde böyle doksan doksan beş lira aşağı doğrudan yüz beşe gidelim yapmayacağız abi. Tadında yavaş yavaş serinin akışını böyle bozmadan küçük küçük ilerlemeyi planlıyorum. Hem şehre inmişken gidelim şu av görevlerimizi de yapalım bir. Onları da yapmak istiyorum bir taraftan. Onun dışında paraya da ihtiyacımız varken tam zamanında böyle balık etkinliği de geldi abi. Balıklarımızı kasmaya devam edelim. Etkinlik sonunda artık kaç sandık kasmışsak ben size gösteririm. Evet arkadaşlar, balık etkinliğinin sonuna geldik. Toplamda bin altı yüz tane yap, balık yapboz sandığı kasmayı başardık. Süremiz bu kadarına yetti. Ben şimdi bunları oynamaya başlayacağım abi. Maalesef hiç ya bir yengeci tutamadık biliyor musunuz? Bir tane bile oltaya gelmedi. <laughs> Geçenki balık etkinliğindeki şansımızın tamamı bu seferki şanssızlığımıza bedel oldu diyebiliriz. Şimdi abi beni uzun bir balık yapboz oyunu bekliyor. Seriden başlayayım abi. Bunları bitirelim bir an önce. Daha sonrasında balık sandıklarımızı beraber pazara atarız. Arkadaşlar bütün balık sandıklarını oynadım. Şöyle burada bir miktar var. Bir miktar da depomuzda var. Abi inanılmaz derecede fazla büyük boy sandık çıkarttık. Şu an sayısını bilmiyorum ama hepsini tek tek sayacağım. Ama öncelikle şu envanteri bir toparlamam lazım. Çok dağınık sandıklar. Bir hepsini toparlayayım. Kaç tane büyük boy sandık, kaç tane orta boy sandık kasmışız. Hepsini size söyleyeceğim. Çok deli kâr edeceğiz bugün. Çok deli. Canlar şöyle size de göstereyim. Toplam bu kadar sandık kastık. Toplam sandık sayısı tam doksan dokuz. yüz olmamış. <laughs> Ben birli iki üç tane de çıktı. Onları da açtım abi. doksan dokuz tane sandığımız var. Bunlardan yetmiş beş tanesi orta boy, yirmi dört tanesi de büyük boy abi. Bu sefer büyük boydan epey çıkarttık. Çok deli karımız olacak gibi duruyor burada. Bir bakalım pazara bir atalım. Ne kadar gelir elde edeceğiz. Onun dışında abi artık zehir kılıcı basma zamanımız geldi. Ben yandan yandan itemlerini toparlamıştım. on yedi saati kaldı silahımızın. Bugün muhtemelen zehir kılıcını da basarız. Ben diğer son kalan malzemelerini de toparlarım abi. Zaten tonla kutsama kağıdımız, tonla da ejderha parşömenimiz var. Birazcık sinir bozucu <laughs> bir durum olacak. Çünkü zehir kılıcı çok zor geçiyor. Çok sinirimiz bozulacak. Ama iddia ediyorum ki biz bugün zehir kılıcımızı art dokuza basacağız. O yüzden bu balık sandıklarıyla da ne yapmayı planlıyorum biliyor musunuz? Kendimize şöyle artı sıfır, kırk üstü ortalamalı bir zehir kılıcı alacağız. O yüzden seriden gidelim pazarımızı kuralım abi. Hızlıca satışlarımızı yapalım. Arkadaşlar pazarımızı şu şekilde aktif ediyoruz. Fiyatları size göstereyim. Mevcut fiyatlarını attık yine. dört M dokuz yüz kırk K'dan orta boy sandıklarımızı, büyük boy sandıklarımızı da dokuz buçuktan attık. Şöyle göstereyim size. dokuz üç yüz doksandan attık.
Umarım hızlı bir satış olur. Hepsi maalesef pazar penceresine sığmadı. Bunları daha sonrasında ben pazarı destekleyeceğim. İyi, envanterimiz de bayağı boşaldı. Beni çok rahatlattı. Ben pazarımı şu şekilde aktif ediyorum. Şimdi arkadaşlar malum Azar şehre inmişken gidelim av görevlerine başlamıştık. Av görevlerimizi yapacağız. seksen bir görev bizden ne istiyor? Yeraltı buz parçası diyor. yetmiş tane sürgün mağarasında. Aa, av görevlerimiz artık sürgün mağarasına gelmiş. Ne kadar güzel abi. Gideriz sürgün mağarasında, mağarasında yaparız. Bakalım bir. Tamam. Bu karakterleri de sürgüne giderken keseriz her türlü. Hemen başlayalım. Ne verecek görev acaba? Çok merak ediyorum. Hem sürgünde olduğu için artık görevlerimiz çok daha rahat yaparız. İyi iyi, çok güzel denk geldi. Tam zamanda başlamışız görevlere. Evet canlar, sürgün mağarasına tekrardan geldik. Bizden yeraltı buz parçası öldürmemizi istiyor. Şöyle doğrula diyelim. Toplamda yetmiş tane bizden buz parçası öldürmemizi istiyor. Bunun karşılığında bir tane ejderha sandığı veriyormuş. Bir de yüzde bir oranında tecrübe veriyormuş. Niye bu kadar az bilmiyorum ama <laughs> yüzde bir oranında veriyor. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Gidelim bakalım. Şunlar herhalde değil mi? Yeraltı buz parçaları. Şöyle bakalım, ilkini kestik. Onayladım. Aynen onayladı. Abi toplam bunlardan yetmiş tane keseceğiz. Ben tabii tek tek hepsini sizinle beraber kesmeyeceğim. Şöyle serice gideyim keseyim şunları. Av görevimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, son iki tane kaldı. Şöyle iki tanesini beraber keselim. Ve görevimizi de bitirmiş olduk. Bakalım bu görevden bize ne hediye verdi? Bir tane ejderha tanrısı sandığı verdi. Bu sandıktan ne çıkacak acaba çok merak ettim. Bir de üç milyon yüz elli üç bin tecrübe verdi. Az verdi ama olsun. Seriden hemen seksen iki görevimizi alalım. Dur önce şu görevi bakalım abi. Görev bize ne vermiş? Şöyle bir sandık verdi. Bu sandığın içerisinden de ejderha tanrısı şeyleri, markaları çıktı. Güzel, bunları da kullanırız abi. Yani bu görev aman aman bir şey vermiyormuş. Hemen diğer göreve geçelim, seksen iki görev, seksen iki görevini. Yani şimdi bu buz balinalarından öldürmemizi istiyor. Bunlardan da öldürelim abi. Ay maşallah olaya bak, biz bu odadan çok rahat zaten bu görevi tamamlarız. Eskiden bu slotlar kendileri üstümüze gelmiyorlardı abi. Oğlum bunlar ne kadar çok vuruyorlar bana ya. Şimşek işlemiyor bunları da. Ha bunlara buz işliyor. O yüzden bu kadar çok yerleştiriyorlar bize. Arkadaşlar bu balinalardan da son yedi tane kaldı. Şöyle üç dört tanesi de burada. Bunları da keselim beraber. Son üç tane. Onlar da geldiler. Evet. An itibariyle bu görevi de bitirdik. Bakalım bu görevden ne aldık. Yine tecrübe verdi. Onun dışında başka ne verdi? Bu başka bir şey vermedi mi bu ya? Sadece tecrübe verdi. Herhangi bir ödül vermedi abi. Olsun. Neyse. seksen üç görevine geldik. Şimdi bu buz böceklerinden öldürmemizi istiyor. Onlar da burada. Buz böceklerinden öldürelim hemen hızlıca. Ve av görevlerimizi tamamını da bitirmiş oluruz. Daha sonra level aldıkça gelip yapacağız av görevlerini. Arkadaşlar son yedi tane buz böceği kaldı. Buz böceği. Son beş tane kaldı. Buradan herhalde artık görevi de tamamlamış oluruz. Evet, aynen öyle, görevimizi de başarılı bir şekilde tamamladık. Hemen seriden kaçayım abi. Bunlar buz vurdukları için çok ciddi hasar veriyorlar bize. Bakalım bu av görevinden ne kazandık? Toplamda on beş tecrübe puanı verdi. Çok güzel bir topumuzu daha doldurdu abi. Av görevlerimizi yaptığımıza göre artık sürgün ikinci katına çıkıp ee, bir mama kasmaya başlayabiliriz. O yüzden ben envanterimi boşaltayım abi. Beraber bir mama farmı yapacağız. Bakalım bu mamada gerçekten de güzel kar var mı? Herkesin dediği gibi. Yoksa bu bir şehir efsanesi mi? Birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar paramız kalmadığı için bir saniye istiyoruz arkadaşımızdan. Şöyle pazarımıza belli bir satış olmuş. O satışı şöyle envanterimize çekelim. Arkadaşımızdan on tane kan taşı alacağız. on M'den şöyle on iki tane kan taşı alıyoruz. Şöyle verelim abi. Kan taşlarımızdan tanesi iki M'e geliyordu. Arkadaşımıza da söyledim ne kadar geldi. on iki M'den on iki tanesi on M'den, o da okeyledi. Şöyle yüz M paramızı cebimize çektik. Daha da satılacak bir sürü itemimiz var. Teşekkür ederim bir de lava. O da seyircimizmiş. Çok sağ ol. Buradan da X-Lava selamlar olsun abi. Dostlarım bu arada size şöyle bir haberim var abi. Artık kırmızı bayrak değiliz. Neden diyeceksiniz? Çünkü drop sarı bayraktı malum biliyorsunuz. Yani bundan bir iki hafta önce falan herhalde sarı bayrağı geçti. Ee, ben de en uygun bugünü buldum. Ben de bugün sarı bayrağa geçeceğim. Henüz karakterlerimi evlendirmemişken. O yüzden ilk etapta loncamızı kapatmamız gerekiyor. Loncamızı kapatalım abi. Daha sonrasında bayrak değişimini beraber gerçekleştirelim. Loncamızı dağıttık. Şimdi bayrak değişimini gerçekleştiriyoruz abi. Cuhunjo sarı bayrak oluyor. Cuhunjo'ya geçmek istiyoruz. Evet diyoruz. Ve bizi sarı bayrağa ışınlıyor arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun yeni bayrağımız. Ben böyle ufak değişiklikleri çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama böyle küçük değişiklikler benim hoşuma geliyor. Hoşuma gidiyor. Artık yeni mekanımız sarı bayrak. Tekrardan sürgüne geldik. Bir de hırsın eldiveni getirdim yanımda. Tecrübe yüzümüzle basacağız abi. Hırsın eldivenini basacağız. Hem bir taraftan X P toparlarken bir taraftan da mama kasacağız. Envanterimde boşaltabildiğim kadar ben boşaltmaya çalıştım. Tecrübe yüzümde hemen Nesne Marketi'nden çekeyim şöyle on saatlikler vardı. Hatırlıyorsanız çıkartmıştık. on saatliklerden bir tanesini de alalım abi. Nerede? Burada. Bunu takalım. Hırsın eldivenini takalım. Otomatik havada bırakacağım karakterimi. Bir başlasın bakalım ne kadar kasacak. Diğer karakterimiz mamasını kasarken abi ben de sizi yeni arkadaşımızla tanıştırmak istiyorum. Emin Wolf aramıza katıldı. Bu bir Lycan olacak abi. Lycan'ımızı da ne yapacağız? otuz level'a kadar getireceğiz. Malum toplulukta yazdığım şeyin karşılığında, durumun karşılığında herkes Lycan'ın metin üzerinde çok daha avantajlı olduğunu söyledi. Ben de neden denemeyelim dedim. Hep beraber deneyelim, görelim bakalım Lycan mı daha iyi yoksa savaşçı mı? <laughs> Bunu beraber deneyimleyeceğiz abi. Seriden Lycan'ımızı kasmaya başlayalım. Arkadaşlar Lycan karakterimiz dört level oldu. Onun dışında şamanımızdan gittik. Şöyle artı altı itemlerini çektik karakterin. Gördüğünüz gibi artı altı ilk başlangıç itemlerini hazırladım. Bir de şöyle minik bir tane ejderimiz vardı. Bunu zamanında şamanımıza almıştım. Bir de tipi çok hoşuma gidiyordu. Şimdi sizinle beraber bir kostüm açılışı yapmak istiyorum. Kostüm sandığı. Şimdi gelelim abi, kostüm sandığı açalım beraber. Çünkü buradan bizim yüzde yüz X P tecrübesine ihtiyacımız var. Umarım hızlı bir şekilde çıkartırız. Şöyle otuz dokuz hepten başlıyoruz. Güneş özü düşük de çok güzel abi. İyi para eder. Devam edelim. Parlak parça iki tane açtık. Üçüncü sandığımızdan da yine bir şey alamadık. Dördüncü sandığımızdan kutsama kağıdı. Beşi açtık. Güneş üstü var yine. Altıncıyı açtık. Yine bir şey yok abi. Yedide de bir şey yok. Sekizinciyi açıyoruz, bir şey yok. Dokuz boş. On boş. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve son yirmi. yirmincisine bir tane <laughs> kabuk çıkarttık. Madem kabuk çıkarttık bir tane daha deneyelim abi. O ondan da şey geldi. Çok güzel abi.
Petimiz gelir mi acaba bir dahakinden de? Pet yok galiba. Son bir tane daha açıyorum. Peti de artık kendimiz alırız. Güzel abi. Son saniye en azından on beş günlük yakaladık. Hatta kedi petimiz şamanımızda var. Neyse bir tane de bu karakteri alalım. Bir şey olmaz. Zaten şamandakinin süresi bitecek. Arkadaşlar şöyle aldık. Bunları daha sonra efsunlarız. Birazcık paramız olsun efsunlarız. Zaten diğer karakterimiz malum biliyorsunuz sürgünde. Şimdi şöyle takalım. Buradan bize yüzde yüz X P bonus gelmesi lazım. Aynen öyle. X P bonusumuz geldi. Şöyle tecrübe yüzümüzü takacağız. Bilgi iksirimizi takacağız. Ee, on level sandığımızı açtıktan sonra artık karakterimizi direkt otuz level'a ben şutlamaya çalışacağım abi. Ara ara da karakterin level'larını güncellemek için kayda girelim. Arkadaşlar karakteri buraya bıraktım. Yaklaşık bir saat falan oldu. Ama ben istediğim o farmı burada elde edemedim. Açıkçası yani karakterleri buraya bırakan arkadaşlar muhtemelen Vayne gibi, işte böyle Robin gibi veya e, farklı yağma petlerini bırakıyorlar. O yağma petleriyle beraber pet otomatik toparladığı için güzel bir kar elde ediyorlar. Ancak biz o karı elde edemedik. E, düşe düşe bir tane zehir kılıcı düştü. O kadar eldiveni falan takılıydı. O yüzden buranın yerine ben vazgeçtim. Hem X P kasarız hem de yukarıki odalarda biraz daha iyi zehir kılıcı düşer diye tahmin ediyorum. Kendi zehirimizi kendimiz düşürmeye çalışıyoruz. O yüzden e, ben devam ediyorum arkadaşlar. Burada takılmayacağız. Yukarıdaki odalara gittiğimiz zaman ben video kaydını orada devam ederim. Yani A F K farmımızı oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar kırmızı slotlara geldim. Ejderha altı odalarından bir tanesine geldim. Buraya bıraktım karakteri. Bakalım burada belki bir tık daha iyi elde edebilir. Hatta dur daha güzel bir oda bulayım. Arkadaşlar şöyle ejder altına geldim. Bir de karakterimizi burada bırakalım bakalım. Belki burada daha iyi X P elde eder. Daha doğrusu X P'den ziyade daha iyi item elde eder. Taktım eldivenimi. Karakterimi burada A F K'ya bıraktım. Daha güzel X P gelecektir. Bir de daha iyi item düşerse A F K farmını burada yapmaya devam edebiliriz. Şöyle üç saatlik eldivenimiz var. Bakalım bittiği zaman neler elde etmiş olacağız sürgün mağarasından. E tabii ki aksilikler peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. <laughs> Simyamızın süresi bitti. Simyamızın süresi bitmesiyle beraber haliyle S P absorbe efsunumuza kalmadığı için hava kılıcı da yakamıyoruz. Yanımıza mavi iksiri de almamışız. Allah da kahretsin böyle iş. <laughs> Tam da güzel bir oda bulmuştum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Karakteri şehre indireceğim. Sonra tekrar buraya çıkartacağım. Devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi sürgüne tekrardan çıkmadan önce de beraber bir Nesli yumurtası açalım istedim. Şöyle alalım bakalım bir tanesini. Çok pahalıymış abi fiyatları. Normal diğer sunuculara daha uygun da yetmiş dört tane aldık bir Nesli yumurtası. Bir şansımızı deneyelim. İsmi ne olsun? İsmini de Sincap koyalım. Yani <laughs> bula bula bunu iki buldum abi. Sincap buldum abi. Sincap'ı koyduk bakalım bir. Sincap'ımızın başlangıcı fena durmuyor. Hadi bakalım. Pet tipi neymiş sincap'ımızın? Bakalım pet tipi dörtmüş. Olsun, yanımızda bir yoldaş olarak bulunsun. Yukarıda e, bu neslimizi de geliştirelim abi. Şimdilik bizi idare eder. Pet tipi altı bir nesli alana kadar bunu da yukarıda besleriz en azından. Sincap'ımız da arkamızdan gelsin. Evet arkadaşlar, Lycan karakterimiz de yirmi level oldu. Artık genç kahramanlar silahını alacağım. Şöyle skill'leri de geldi. Skill'lerimizi de veririz. Genç kahramanlar silahını da alacağım. Daha sonra otuz level olması için otomatik hava bırakacağım. En son artık otuz level olarak görürsünüz Lycan karakterimizi. Sonra da beraber bir ilk farmını yaparız. Hayırlı olsun farmını yaparız. Ee, şimdi ben hemen gideyim genç kahramanlar silahını alayım. Daha sonra karakterimizin şöyle statülerini verelim. Malum Lycan da Intelligence'den aldığı için int olarak veriyoruz abi. Şimdi götüreyim karakterimi. Generallerin olduğu bir noktaya ben tekrardan otomatik hava bırakayım. Arkadaşlar tekrardan karakteri getirdim buraya. Şöyle Neslimiz de arkamızdan geliyor. Sincap'ımız. E hadi bakalım.
Ben güzel bir işler düştükçe hatta şöyle bir saat sonra falan bir tekrar kayda girelim abi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Lycan'ımız otuz level'a ulaştı. Artık farm yapmaya hazır. Ancak farmı şu an yapamayacağım. Şu an birazcık işlerim var. Karakterimiz zaten hazır. İtemlerini falan da toparlarız. Bir bakalım. Bunu şöyle güzel bir çelik, çelik ya şey miydi, pençe miydi? Öyle pençesi falan var ya. Lycan'ın bir otuz level pençesilerin falan fiyatlarına bakarız. Şöyle güzel bir farmlık Lycan hazırlayacağız abi. Beraber hazırlayacağız. Ben de çok tecrübeli değilim. Hatta hiç tecrübeli değilim Lycan'da. Bir şeyleri her zamanki olduğu gibi beraber öğreneceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere karakterimiz seksen beş level'a ulaştı. Sincap'ımız da otuz bir level oldu. Sincap'ımızı çok fazla geliştiremedim abi. Ama zamanla küçük küçük geliştirmeyi planlıyorum. Belki bazılarınız hani nesi dört level neden geliştiriyorsunuz? Yani tip seviyesi dört neden geliştiriyorsunuz diyeceksiniz. Abi zarar yok yani, düşen itemleri falan geliştiriyoruz. Yanımızda bulunsun. Bir miktar savunmamızı ve H P'mizi arttırıyor. Şimdi ne yapacağız abi? Kendimiz tabi zehir kılıcı düşüremediğimiz için şöyle bir ben koşa koşa sürgün birinci kata gideceğim. Yere düşen itemlerden bakayım bir zehir falan görürsek yerden toparlayacağız. Belki de yüksek ortalamalı bir zehir kılıcı bulacağız. Giderken beraber bakalım abi. Arkadaşlar gidecektim şehre. Bir baktım yani şansımıza ejder altı odaların tamamı boş. Ben de geldim şöyle abi, karakteri koydum. Madem boş dedim. Niye boş geçelim? Kasılalım, karakterimizi kasalım. Çok fazla üzerinde X P item falan yok ama olsun, minik minik kasılır burada. doksana doğru şöyle küçük rotamızı oluştururuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birkaç parça item aldım. Şöyle size göstereyim. Bir tane gök rüzgarı zırhı aldık. Artı dokuz, bu bir level'lık Lycan zırhı. Artı üçte hız taşı basılı. Bir tane artı dokuz yirmi bir level miğferini aldık. Zaten kalkanımız vardı. Savaşçımızdan bunu geçirdik. Küpesi yok zaten. Bir de şöyle bir altın bezeli ayakkabı aldım. Orada birazcık daha dayanması adına. İki tane de balık sandığımız vardı. Onları açtık abi. Balık sandıklarından da bir efsun nesnesi, bir tane ejderha madalyası çıktı. Şu da karakterin eski hesabında şeyde vardı bu binek. Eşya deposunda vardı. Yan karakterimizde. Bu derim ki bu bineği de kullanalım. yüzde on beş canavardan veriyor. Malum manamız yok. Şu köpeği de kullanarak metinleri tek tek avlarız. Şimdi ilk B K'sını da beraber okuyalım bakalım. Maalesef başarısız abi. Böyle günlük olarak B K'larını okuyacağım. Tanesini bir M'den aldık. Yanlışlıkla bir tane de kutsama almışız. <laughs> Tanesini bir M'den aldık arkadaşlar. B K'larda oldukça ucuz. Yani çok rahat grant yaparız diye düşünüyorum. Şimdi gidelim bir karakterimizi test edelim. Ha, bu arada ben şeyi de almak istiyorum abi. otuz levellik genç kahramanlar silahını da almak istiyorum. Zaten çok pahalı değil. Artı dokuz en kötü gideriz. otuz level silahını da alırız. Günü dolduğu zaman. Hadi seriden bir ikinci köye gidelim. Lycan'ımızı test edelim. Arkadaş tam Lycan'ı hazırladık. Başlayacağız. Klavyenin üzerine meyve suyu döktük. Yaklaşık bir buçuk saattir falan o meyve suyuklu ayaklamaya çalışıyorum klavyeden. En sonunda toparladım. Allah'a şükür klavyede bir şey yok. Hadi deneyelim abi. Şu anda altı yüz on altı yüz on hasar var. Aslında hasar fena değil. Çünkü daha kritik isabetimiz yok. Savaşta kuşağımız, muşağımız, cartımız, curtumuz var. Bu karakter tabi o da yok. İleriki zamanlarda olacak. Şamanımıza kuşak aldığımız zaman şamanın yan karakteri olarak açtım bu arada. Şamanımızın kuşağı olduğu zaman şamanımızda da kullanırız bu karakterimizi. Şöyle ilk metinimizi kestik. Bakalım ne var. O direkt art dört taş aldık. Çok güzel. Beceri kitabını aldık. Ejderha darbesi. Art dört taşla başladı.
Demek ki nasipli bir karakter olacak. Lycan'ımızda ufak ufak geliştireceğiz abi. Damage'leri artacaktır. Şöyle bir de bir kıskançlık metni keselim. Hem damage'i hem saldırı hızı, her şey artacaktır abi. Karakteri şu an savaşçıyla kıyaslan bir anlamı yok. Savaşçıyla çünkü Manu'su vardı. Yok efendim söyleyeyim kostümlerine S T R'leri, cartları, curtları falan her şey vardı. Çok şu an kıyaslamanın pek bir anlamı yok diye düşünüyorum abi. Arkadaşlar genç kahramanlar silahımızın süresi bitti. Ben de bize harika bir zehir yaptım abi. Hemen size göstereyim şöyle. Şöyle bir zehirimiz var artık. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Şaka tabii. Arkadaşlar kendimize artık bir artı dokuz zehir yapma zamanı geldi ve geçiyor. Silahımızın süresi de bitti. Şöyle idarelik olarak bir tane pazardan beş M artı dört zehir aldım. Gelip de buradaki şey görevlerini yapacağım. Av görevlerini yapacağım. Bu av görevlerinden zehir kılıcı veriyordu. Onu bana verdi. Ben onu yanlışlıkla gittim markete yedirdim bir boka yaramıyor diye. Halbuki şu anda bayağı işimizi görürmüş. Bir bakalım av görevinden belki ondan bir tane daha verirse idarelik bizi devam ettirir. Artı dokuz zehirimiz basana kadar. Ama şu anda öncelikli ilk işimiz zehir kılıcımızı artı dokuz yapmak. Merak etmeyin abi, ben arka taraftan onun ekipmanlarını, parçalarını biriktirmiştim. Artı basma itemlerini. Sadece birkaç tane inci kaldı. İncilerini tamamladıktan sonra artık artı dokuza vurmak için hepsinden böyle iki yüzü sahibi olacağız. Size de göstereceğim zaten.
Maailma jäähtyy, kuna ussarasta.